Erdal, bir izleyicimiz sormuş. Daha önce web kamerasının güvenlik kamerası gibi kullanılmasını sağlayan bir öneride bulunmuştuk.
Doğru.
Ama bu biraz teknik gelmiş ve bizden daha basit bir öneride bulunmamızı istiyor.
Tabii o sunduğumuz çözüm daha kapsamlı bir güvenlik sistemi kurmak adınaydı. Özellikle iş yerleri için birden fazla kamerayı ve bu kameralar tabii ki basit web kameralar olmak durumunda değil. Bir takım ağ kameraları da olabiliyor bunun içerisinde. Bunları bilgisayar üzerinden yönetmeyi anlatmıştık. Ve profesyonel sürümü asıl anlamlıydı o yazılımda. Yani ücretsiz olan sürümü kısıtlıydı. İzleyicimizin sorununu çözecek olan bir yazılım var. iSpy adlı bir yazılım.
İsminden de belli galiba.
İsminden de belli. Windows XP, Vista ve Windows 7'de çalışıyor. Bu yazılımın bize sunduğu şey bilgisayara bağlı olan bütün kameraları ve mikrofonları bir güvenlik sistemi gibi kullanmamızı sağlıyor. Bu kameralar tabii basit webcamler olur veya işte bilgisayarın üzerindeki mikrofon olur veya bilgisayar harici olarak taktığımız, dışarıya uzattığımız bir mikrofon olabilir. Örneğin yan odaya bir mikrofon vardır ki o kadar uzun bir kablo bağlamak biraz mesele olabilir ama bir şekilde ısrarlı bir izleyicimiz bunu başarırsa, <laughs> bilgisayarını bağlarsa mikrofonunu, ondan da ses alabilir.
Mesela çocuğu yan odada kontrol etmek için.
Evet. Ya da bir webcam bağlamıştır oraya, bilgisayara bir şekilde uzatmıştır. Yazılım bilgisayara bağlı bütün mikrofon ve kameraları kullanarak belirlediğimiz noktada herhangi bir ses, hareket olduğunu anlayabiliyor. Bir hareket tespit edildiğinde yazılım kayda geçiyor. Bu yanı çok önemli. Bu video dosyalarını internet üzerinden ya da cep telefonundan izlemek mümkün. Erişim kolaylığı var. iSpy'yi harekete geçiren şey aslında uzaktan da olabilir bu. E-posta ile veya cep telefonu üzerinden mesaj atarak evet, bir anda çalışır hale getirebiliyoruz.
Aktif hale getirebiliyoruz.
Yani o sırada pasif durumdaysa, çalışmıyorsa bile bizim yapacağımız bir yönlendirmeyle kayda geçebilir. Yani sürekli çalışmıyor, bunu söylemiş olalım. Oldukça kullanışlı bir yazılım. iSpyConnect.com sitesine girip bu yazılımla ilgili hem detaylı bilgi alırsınız hem de bilgisayarınıza indirebilirsiniz.